Bu benim de ikinci pencerem olacak. Umuyorum öncelikle kendi içeride oynayacağımız Macaristan maçını galip geldikten sonra Macaristan'a gidip orada da 2'de 2 yapıp 3 galibiyete ulaşmak istiyoruz. Belki bu pencerenin sonunda da Avrupa Şampiyonası'na gitmeyi garantileyebiliriz ve Şubat'taki pencerede daha rahat olabiliriz ama biz maç maç, pozisyon pozisyon gidip özellikle ilk maçı odaklanıp onu almak istiyoruz. Umuyorum alabiliriz. Çalışmalara dün akşam itibariyle başladık. Önümüzde 2 gün var ama yoğun bir trafik var biliyorsunuz. Yarın burada bir Euroleague maçı var. Ondan sonra arkadaşlarımız dahil olacaklar. Cuma günü taraftarımızın desteğiyle, ki burada çok önemli, bizim burada Türk milli takımının ilk defa oynayacağı basketbol gelişim merkezinde seyircimizin önünde oynamak. Onların desteğiyle iyi basketbol oynayıp kazanacağımızı umuyorum. Sorunuz varsa alayım ama oyuncularımız da konuştu, antrenörümüz de konuştu. Başkanımızı da çok bekletmeyeyim. Macaristan'ın ilk burada oynayacağımız maçta da gelecek oyuncularımız var. İkinci maça da gelecek oyuncularımız var. Maçları olan, o gün maçları olan oyuncular cumartesi günü gelecekler. Perşembe günü maçları olan oyuncular cuma günü bizimle beraber olacaklar. Teşekkürler.